Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün size bir konu hakkında bir video çekmek istedim. Bir bilgilendirme amaçlı, bir serzeniş amaçlı bu videoyu çekiyorum. Şu anda içinde bu videoyu çekmiş olduğum araç doksan bir model Doğan marka bir araç. Geçen yıl ben bu aracımın sigortasını on bin T L'ye yaptırdım. on bin T L'ye yaptırdım. Bugün itibariyle sigortam doldu. Yenilemek istedim. Aradım aynı şirketi. Sigorta ücretime yirmi bin lira ücret çekti. yirmi bin lira ücret çekti. Yüzde yüz zam. Yüzde yüz zam gelmiş. Bizim yakamızdan düşün. Allah rızası için biz, bizim yakamızdan düşün. Bu insanların yakasından düşün. İnsanları atmışsınız sigorta şirketlerinin kucağına. İnsanları atmışsınız operatör şirketlerinin kucağına. Bin liradan aşağı fatura yok. yirmi bin liradan aşağı sigorta yok. Ya bir canımız kaldı almadığınız Allah lillahi aşkına. Ne istiyorsunuz bizden ya? Yakamızdan düşün ya. yüz bin lira piyasa değeri var bu arabanın. yüz bin lira. yüz bin lira piyasa değeri olan bir aracın yirmi bin lira sigortası nasıl olur ya? Erzurum'da ben bu sene hiç görmediğim kadar araç kontrol merkezleri görüyorum. Trafik noktaları görüyorum. Her tarafta, her yerde, köprü altlarında, köprü üstlerinde her tarafa polisler konuşlanmış. Trafik cezası yazmak için. Ya bu şekilde bu ekonomiyi düzeltemezsiniz kardeşim. Kendi hatanızı insanlara mal edemezsiniz. Ne istiyorsunuz siz bu insanlardan ya? Çoluğumuzun, çocuğumuzun nafakasını el attınız ya. Çoluğumun, çocuğumun parasını ben sana niye vereyim ya? yüz bin lira olan arabanın sigortası nasıl yirmi bin lira oluyor ya? yüz bin lira piyasa değeri var bu arabanın. Ha böyle şey olur mu ya? Böyle bir şey olur mu? Şimdi konuşacağım, ağır konuşacağım ya. Bu nasıl vicdan? Bu nasıl merhamet ya? İmtiyazlı kişilere çakarlı araç tahsis edin. Trafikte sağ şeridi işgal etsin, gitsinler istedikleri yere. Garip kurabanın arabasına da yüz bin liralık arabasına yirmi bin lira sigorta çıkartın. Bu nasıl bir düzenbazlıktır ya? Bozduğunuz ekonomiyi böyle ekonomik tedbirler, kapsamlar, tasarruflar adı altında yaptığınız politikalarla düzlemeniz mümkün değil. Bunun adı da ekonomi politikası değil. Planlı soygun politik-, politikası. Böyle bir soygunculuk olur mu ya? Çalışıp kazanan her şeyimizi size mi verelim?